Abimizin de tanıtımını yap bu arada.
Şimdi sahil yolundan gidiyoruz. Bodrum'dayız halen. Hakan abi, Bodrum'a galiba senin ilk gelişin.
Gün batımı. Efendim abi. Evet.
Nasıl, Bodrum'u beğendin mi?
Ya valla güzel bir yerdir. Yani deniziyle, yeşilliğiyle, güzel havasıyla yani güzel yerleşim yapılacak bir yerdir. Tabii mesela kültürel olaraktan turizm bölgesi olduğu için hani insanların kendi şeylerine kalmış bir durumdur. Böyle bir ortamda yaşayıp yaşamama isteği. Yani güzel bir yaşanılır bir bölge.
Biz burada iki gündür buradayız Bodrum'da. Birçok yeri gezdik, fiyat bilgilerini aldık. Bodrum fiyat olarak çok da pahalı bir yer diyemem. Biz normal orta dereceli bir otelde kaldık. bin liraydı. Yemek yiyoruz üç yüz üç yüz elli dört yüz arası bir porsiyon yemek. Normal İç Anadolu'da da belki bir yemek iki yüz elli üç yüz arasıdır. Diyarbakır'da bir ciğer üç yüz lira olmuş. Burada biz ciğer yedik. Sağ olsun bizim bir hemşeri meşhur ciğercisi var.
İsmini verelim. Hane Ocakbaşı Zeki abi.
Ee,
Mutlaka uğrayın ona.
evet.
Yani hem hemşerimiz olaraktan yardımcı olur. Hem de mesela yemekleri de lezzetlidir. Kendisine de işi olaraktan katkıda bulunmuş oluruz.
Hakan abinin arkadaşı olduğu için burada tabii kendi inisiyatifine reklamını yaptı. Biz bu konuda para da almayacağız.
Aynen.
Ama şunu söyleyeyim. Ciğerini met etti. Doğru, ciğeri güzeldi ama hiçbir ciğer Diyarbakır ciğeri gibi olamaz.
Bu ayrı bir durum.
Evet. Yani dediğim gibi fiyatlar çok yüksek değil, orta derecede. Ha biz çok böyle tatilin tam yoğun olduğu dönemde gelmedik. Haziran'dan sonra burada kalabalık turizm kafileleri başlıyor. O zaman fiyatlarda değişiklik olur olmaz bilmiyorum. Genelde turizm zamanında fiyatlarda illa oynama oluyor. Gündüz de gezdik, akşam da gezdik. Dün gece iki iki buçuğa kadar bazı tarihi yerlerde gezdik, güzel yerlerde. Ee, çok kalabalık değildi gece. Çünkü dediğim gibi daha böyle turist sezonu açılmamış. on beş yirmi gün sonra burada akın akın insanlar olur. Bundan sonra nereye gideceğiz?
Bundan sonra Kuşadası.
Yolculuk Kuşadası'na gideceğiz. Kuşadası'nda görmemiz gereken yerler varsa birlikte görüp sizinle paylaşırız. Öyle tam karşımızda Akdeniz değil mi?
Evet.
Tüm binalar beyaz. Bodrum'un klasik yapımı, yapı, yapısıdır bu. Değişik renkte bina bulamıyoruz. Hepsi beyaz. Bu da şehre ayrı bir güzellik katıyor.